Nereye gidiyoruz?
Kaka'ya geldik.
Ne yapacağız bugün?
Bisiklet turu yapacağız.
Kaç kilometre süreceğiz?
Hava bisiklet 50 kilometre.
Kaç? Hayır, 60. Evet.
Tamam, 10 kilometre senden 60.
Sabahın erken saatlerinde Aşkabat'tan çıktık. 1-1,5 saat bir yolculuktan sonra, araba yolculuğundan sonra Kaka kasabasının girişine geldik. Bugün yaklaşık 60 kilometrelik bir rota üzerinde gideceğiz. Birkaç tane kasabadan geçeceğiz. Yolun ilk 10-15 kilometresini kat ettik. Şu anda Arapgala diye bir kasabadayız. Burası oldukça sulak bir yer. Birkaç tane kasaba var. Arapgala kasabası ve birazdan varacağımız diğer kasabalar. Burası sulak ve yeşil bir yer. Hayvanlar var. Pek çok kasaba var. Yolumuza devam ediyoruz. Dikkat! Gülşah, neresiydi burasının ismi? Buranın ismi neydi?
Baba, bir şey baba. Aa! <laughs>
Ama geçemedik.
Demek ki şu an hac sezonu değil. Bugün ibadete açılmak.
Burası bir türbe falan mı gerçekten acaba?
Evet. Baba diye gördüğün her yer türbe.
Ne yapacağız?
Çabuk bağlayacaktık ama ben böyle vecibelerimi yerine getiremeyince çok şey yapıyorum.
Geçebileceğimiz gibi de değil.
Şurada bir yerde bağlayıp çıkabilirim yani.
Şunun poşeti bağlamış da sen de oraya bağla.
Ben de oraya bağlayayım.
Arapgala'dan bir sonraki kasaba Kazgankala'ya doğru ilerliyoruz. Sabah 9, hava yavaş yavaş ısınmaya başladı. İki tane tarla arasındayız. Şu anda arkamda gördüğünüz dağlar Köpetdağları, İran sınırı. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Kazgankala oraya çok yakın bir nokta, sınıra çok yakın bir nokta. Kazgankala'dan sonra ana yola doğru kıracağız. Tekrar noktadan biraz uzaklaşacağız. Yol çok güzel. Tek tük araç geçiyor iki kasaba arasında.
Sağ ol.
Şu Gozgandepe diýip durandyr şu taýdan. Şundan ýol bilen çykyp gidiber Gowşuda tarap çyksaň.
Tamam. Tamam. Şu değil yani.
Buralarda gala var mı?
Şuradaki küçük şey. İşte vardı Ulutepe.
Ha, var.
Bir kiçi neme.
Hmm.
Diýe öňki nemeler.
Şurada küçük bir şey var ya.
Ha.
Sağ olun, iyi günler.
Ha.
Şimdi Türkmenistan'ın Toskana'sında bir pizzacıda değil, bir samsacıdayız. Bu da bir pizza değil, samsa fırını. Burada da pizza ustaları değil, samsa ustaları var. Afiyet olsun. Salam.
Salam, salam, привет, как дела?
Привет, добро.
Туристы, да вы?
Хорошо. А вы?
Arabayla Kaka'ya geldik. Güzel bir vadisi olan bir yerdi. Bisiklet yolları da aşırı güzeldi. Rüzgarı arkamıza alıp rahat rahat geçtik. Şu an rüzgara karşı sürüyoruz. Yaklaşık kaç kilometremiz kaldı?
Bir 10 kilometremiz falan var.
Evet, yaklaşık 10 kilometremiz kaldı. Hiçbir şey yapmadı. Rüzgara karşı söyleyeceklerim bu kadar.
İçerideki Köpet Dağı'na doğru kalan kasabalardan geçtikten sonra ana yola çıktık. Ana yolda ilerliyoruz. Başladığımız yere tekrar dönmeye çalışıyoruz. Üçgen bir rota izledik. Yaklaşık bir 10 kilometrelik yolumuz kaldı. 60-65 kilometreyi tamamlamış olacağız. Son 15-20 kilometredir karşı taraftan esen çok kuvvetli bir rüzgar var. Ona karşı sürmeye çalışıyoruz. Bu biraz zorluyor bizi. Öğlen vakitleri olduğu için güneş de epey kendini hissettirmeye başladı. Ama çok fazla bir yolumuz kalmadı. Birazdan bitireceğiz diye düşünüyoruz.